Merhabalar arkadaşlar. Bugün yan flütlerimizle Pinhani'nin Dünyadan Uzak adlı şarkısının nasıl çalındığını öğreneceğiz. Önce solfejini yapacağız. Düşük tempoda. Sonra parmaklarımızla konumlandıracağız. En sonunda da orijinal temposuyla çalacağız. Haydi bakalım başlayalım. Şimdi parçamıza baktığımızda sesleri öncelikle bir bulalım. Parçamızda iki tane bu arada diyez var. Birisi fa diyez, diğeri de önceki derslerde göstermemiştim ama şimdi onu da göstermiş olayım. Do diyez, yani bütün tuşların açıldığı an. Buna do diyez diyoruz. Fa diyez ve do diyez değiştirici işareti var. Ek bilgi olsun, bu da si minör tonu oluyor. Şimdi burada çalacağımız sesleri en baştan bir tanıyalım. Re var, mi var, fa diyez var. Bunu bu şekilde de alabiliriz istersek. Sol var. Bu arada hep denge basık. La var, si var ve do diyez. Hepsi açık. Ve re. Parçamızın bir solfejini yapalım şimdi. Re, re, do, si, do, la, la, sol, fa, fa. Re, re, do, si, do, la, la, sol, fa, fa. La, la, sol, fa, sol. Sus, bekliyoruz. La, la, sol, fa, fa. La, la, sol, fa, sol. La, la, sol, fa, fa. Re, re, do, si, do. La, la, sol, fa, fa. Re, re, do, si, do. La, la, sol, fa, fa. La, la, sol, fa, sol. La, la, sol, fa, fa. La, sol, fa, sol. La, la, sol, fa, fa. Re, do, si, la, sol, fa, sol, la, si. Re, do, si, la, sol, la, si, do, re. Re, do, si, la, sol, fa, sol, la, si. La, la, sol, fa, sol. La, la, sol, fa, fa.
Re, do, si, la, sol, fa, sol, la, si. Re, do, si, la, sol, la, si, do, re. Re, do, si, la, sol, fa, sol, la, si, la, la, sol, fa, sol, la, la, sol, fa, fa. Evet, solfeji bu şekilde yaptık. Şimdi parmaklarımızı ona göre basacağız. Ve yine aynı şekilde solfej yapacağız. Ama bu sefer parmaklarımızla beraber onun konumunu doğru seslere basacağız. Burada do diyez ve fa diyez var ancak siz do ve fa söylediniz diye düşünenler olabilir. Solfej yaparken diyezleri ya da bemolleri ses değiştirici işaretlerini söylemeden yapıyoruz. Tartımımız bozulmasın diye. Yani re, re, do diyez, si gibi değil de onu da do olarak, natural olarak düşünüyoruz. Ancak ses do diyez. Şimdi biz de bu şekilde başlayacağız. Evet, parmaklarımızı konumlandıralım. Re, re, do, si, do, la, la, sol, fa, fa. Re, re, do, si, do, la, la, sol, fa, fa. La, la, sol, fa, sol. La, la, sol, fa, fa. La, la, sol, fa, sol. La, la, sol, fa, fa. Re, re, do, si, do. La, la, sol, fa, fa. Re, re, do, si, do. La, la, sol, fa, fa. La, la, sol, fa, sol. La, la, sol, fa, fa. La, la, sol, fa, sol. La, la, sol, fa, fa. Re, do, si, la, sol, fa, sol, la, si. Re, do, si, la, sol, la, si, do, re. Re, do, si, la, sol, fa, sol, la, si, la, la, sol, fa, sol, la, la, sol, fa, fa. Re, do, si, la, sol, fa, sol, la, si. Re, do, si, la, sol, la, si, do, re. Re, do, si, la, sol, fa, sol, la, si, la, la, sol, fa, sol, la, la, sol, fa, fa.
Evet, parçamız bu şekilde gidiyor. Tabii ben düşük tempoda çaldım. Şimdi orijinal temposunda gelip üfleyeceğiz. Burada bir anekdot paylaşmak istiyorum. Do diyez sesi biraz dengeyi sağlamakta güçlük çektirebilir. Ama burada iki denge yeri vardır. Yani iki güç dengesi. Burası şu kısım ve ambuşur dediğimiz ağızlıktan destek kısmı. Normal do diyez, yani şöyle tutuşta denge bozulacaktır. Bu çok normal ama zaman içerisinde biraz daha o dengeye hakim olacaksınız. Şimdi parçamızı çalalım. Şarkımızı bitirdik. Size de şimdiden iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.